Bir yerlerden içimize bir sen aksa diyorum. Bir sen, her şeyi içine alan bir sen sallallahu aleyhi ve sellem. Önce yetimliğinle yetim çığlıklarımızı dindirsen, sonra Hasan'ın başını okşayışındaki şefkatle yüreklerimizi sevsen, bir sen ki damlaları çağlayanlar etse diyorum. Dünyaya, ahirete yaban kalışlarımızdaki yabanlığımızı gidersen, ne oradayız, ne buradayız ya Resul, ne dünyalık, ne ahiretlik, ortada kalmışız. Bir gelsen diyorum, infilaklar yaşanılan gecelere kokunla gelsen, gelsen raihalar boynunu bükse önünde, tazim etse içimizdeki eşyalar, ruhumuza ne kadar kötülük doldurduysak silsen, silsen diyorum, bin söze değer bir bakışınla silsen, tarumar olmuş ruhlarımıza salavatlarınla işlesen, bir yerlerden içimize bir sen aksa diyorum, bir sen, bir sen, her şeyi içine alan bir sen, sallallahu aleyhi ve sellem.